Yurt dışı iPhone cihazın var ve iki hattın birden kapandı. Kullanamıyorsun. Bunun çok kolay ve basit bir yöntemi var. Şu anda görüyorsunuz bende servis yok. Benim hem fiziki hem de eSIM'im dört ay kullanımdan sonra kapandı ve bu cihaz artık kullanıma kapalı bir şekilde duruyor. Şu anda benim internetim kapalı ve, ve Wi-Fi'mi açtığım zaman şu anda burada göreceksiniz. Turkcell Wi-Fi yazıyor arkadaşlar. Ve ben bu şekilde istersem arama ya da mesaj da gelebilir. Sizler başkalarını arayıp ya da mesaj atabilirsiniz. Tamamen açıkmış gibi kullanabiliyorsunuz. Yani cebinizde taşınabilir bir Wi-Fi olacak. Ben bunu faturama ek üç bin liraya aldım ve içinde bir tane data hattı var. Şu gördüğünüz ufacık cihazda kullanabilirsiniz. Benim hattım Turkcell ve Turkcell'de hiçbir problem yaşamadım. Türk Telekom'u denedim. Onda da bir problem yaşamadım. Vodafone'u denemedim arkadaşlar. Büyük ihtimal onda da aynı şekilde Wi-Fi yoluyla belki kullanılabilir. Deneyenler varsa yorumlara da yazmayı unutmasınlar. Yurt dışı kapanmış cihazlarınızı Wi-Fi adaptörüyle siz de kullanabilirsiniz.